Merhaba arkadaşlar, Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Bugün şöyle on dört tane modelim var. Daha önce yaptığım videoları hepsi kanalımda mevcut ve fiyat bilgilerini vereceğim inşallah. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Sağ alt köşede zil butonu var. Onu bütününe getirirseniz paylaşımlarımdan ilk siz haberdar olursanız. Videolarımı beğeniyorsanız da beğeni butonuna basmayı unutmayın. Değerli yorumlarınız varsa önerilerinizi de bekliyorum arkadaşlar. Şöyle yaptığım modellerden bunların fiyatını daha önce söylememiştim. Böyle biriktirip de söylemek istedim. Fiyat bilgilerini vermek istiyorum size arkadaşlar. Arkadaşlar ben şöyle bir şey de bir açıklama yapmak istiyorum. Bazı arkadaşlar fiyat verince yapanlar pa-, e, yapanlar ucuz buluyor, yaptıranlar pahalı buluyor. <laughs> Öyle bir şey de var. Şöyle bir modelim var. Çok zarif, çok güzel. Çıtı pıtı, çok şık bir model. Arkadaşlar söylediğim fiyatlar hepsi malzemeler yaptıran kişiye ait olur. Yapan kişiye değil. Çünkü herkesin malzeme fiyatları değişiyor. Kim ne kadar malzeme harcar onu bilmediğim için sadece el emeğini ben söylüyorum. El emeği fiyatını ben söylüyorum. Yani yine de söylediğim fiyatlar tabii ki o beni bağlar. Yapan kişi istediği fiyatta tabii ki yapabilir. Arkadaşlar böyle bir modeli ben yani yapılır fiyatı ne kadara yapabilirsiniz? Bunu size söyleyeceğim ve yine fiyat, vereceğiniz fiyat el emeği sizindir. Onu siz yine belirlersiniz. Sadece bu benim fikrim. Bunu altmış altmış beş T L'ye yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir modeli. Çok güzel, çıtı pıtı, çok şık bir model. Bunları daha önce yazmamın üstüne yapmıştım ve bunları kestiğim için şöyle sadece örnek yazmamda yaptığım için bu şekil altını kestim ve size göstermek istedim. Bir tane de böyle güzel bir modelim var. Şöyle ters tutuyorum, tersinden size gösteriyorum galiba. Böyle bu şekil arkadaşlar bu modelde. Bakın yani zaten hepsi sık olduğu için, birbirine çok yakın olduğu için seyrek bir model değil. Böyle bir modeli de yaparsanız yine bunu da altmış altmış beş T L ve üzeri yapabilirsiniz. Bakın arkadaşlar dediğim gibi bütün bu, e, modellerimin videosu kanalımda mevcuttur. Oradan bulabilirsiniz. Şöyle yine çok güzel, çok tatlı bir modelim var. Şöyle açayım.
Şöyle bu şekil yaptım. Arkadaşlar bunu da şöyle fiyat söyleyebilirim. Bunu da yetmiş yetmiş beş T L'ye yapabilirsiniz. Tabii ki bunlar yine benim fikrim. Siz istediğiniz fiyata yapabilirsiniz. Emek veren yine sizsiniz. Yani benim gözümde zaten söylediğim fiyatlar az ama yaptıranlar maalesef o şeyle bakmıyor bize. O yüzden bu fiyatı söylüyorum. Yine istediğiniz fiyatta yapabilirsiniz. Sadece kendi fikrimi söylüyorum size. Biraz fi-, yeni yapanlar fikir sahibi olsun diye. Böyle bir modelim var. Bu da çok güzel, çok tatlı bir model arkadaşlar. Çıtı pıtı. Bunu da böyle altmış beş, altmış, altmış beşe yap-, T L yapabilirsiniz. Dört kenarlı yazmalar için. Böyle çok tatlı, çok güzel bir modelim var. Çok gösterişli arkadaşlar. Bu modelim de çok güzel. Bakın şöyle göstereyim yakından. Arkadaşlar bunu da yetmiş beş seksen T L'ye yapabilirsiniz. Tabii ki yine malzemeler yaptıran kişiye ait. Sadece el emeğini söylüyorum. Bunu da yetmiş beş seksen T L yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle çok tatlı, çok şirin bir modelim daha var. Bakın arkadaşlar. Bu şekil. Arkadaşlar bu modeli de yine dediğim gibi bunu yetmiş yetmiş beş T L'ye yapabilirsiniz. Malzemeler yaptırana ait. Sadece el emeğini söylüyorum dediğim gibi. Arkadaşlar bu videolarımı beğeniyorsanız da sosyal medya hesaplarınızdan da paylaşıp da bana destek olabilirsiniz. Şöyle çok şeker, çok tatlı bir model. Arkadaşlar bunu da arkadaşlar fiyatını altmış altmış beş T L'ye yapabilirsiniz. Yapılır yani. Yine de bu benim fikrim. Siz tabii ki daha yüksek fiyat da söyleyebilirsiniz. Size kalmış bir şey. Şöyle.
Arkadaşlar çok sevdiğim bir modelim bu. Ben bu modeli çok seviyorum. Çok tatlı, çok hoşuma <laughs> gidiyor. Şöyle bunu da size böyle göstereyim. Arkadaşlar bunu da siz yine yetmiş beş, seksen, seksen beşe kadar da yani yapılır bu model. Tabii ki yani daha fazla da söyleyebilirsiniz. Benim bu fikrim. Çünkü uğra-, bayağı uğraştıran bir model. Şöyle dut modeli dedikleri modelden de var modelim. Buyurun arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar bu modeli de yetmiş beş seksen T L'ye yapabilirsiniz. Bakın çok güzel, çok tatlı bir model. Çok şirin duruyor. İşin aslı yani insanların görmesi için de şöyle yazmanın kenarında şöyle durunca daha bir şey oluyor. Arkadaşlar böyle bir modelim de var. Şu arasını şöyle yaptım da şuralar çok uz-, e, mesafeli olduğunu farkındayım. Ben yaptığımda da söyledim. Ben bunu mo-, sadece model çıkarmak için yaptım ve çok mesafeli olduğu için siz böyle bir şey yapmayın. Tabii ki siz daha yakın yapın şöyle. Şu şekil bu gelmesi gereken bir model. Ve bu modeli de seksen seksen beş T L'ye yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle. Daha önce bunu da göstermiştim. Bilmiyorum, çok hoşuma gitti. Şunları böyle çok çıtı pıtı gelin tacına benzettim ve bunun adını gelin tacı modeli diye koy, bıraktım arkadaşlar ben. Kendi fikrim yani, çok hoşuma gitti. Şöyle göstereyim size. Arkadaşlar bu da fiyatı yetmiş beş seksen T L'ye yapılır. Bu da çok güzel, yine çok hoş bir model. Bakın. Arkadaşlar bunu da yetmiş beş seksen T L'ye yapabilirsiniz.
Ay şu model çok güzel, çok tatlı, çok beğen, çok beğenerek yaptığım modellerden biri bu da. Şöyle. Çok hoş. Arkadaşlar bunu da seksen beş doksan T L yapılır bu model. Bakın bayağı uğraştırıyor çünkü bu modelde. Ve şöyle yine çok tatlı bir modelim var. Arkadaşlar bu modeli de altmış altmış beş T L'ye yapabilirsiniz. Bakın. Tabii ki bunlar benim fikrim. Siz istediğiniz fiyata yapabilirsiniz. Ben şöyle ters tutmuşum. Böyle bir çok tatlı bir model bu da. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.